Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hain terör örgütü P K K tarafından farklı tarihlerde rehin alınan ağırlıklı güvenlik güçlerimiz olmak üzere asker ve polis arkadaşlarımızla alakalı on üç kardeşimizi maalesef hain bir şekilde şehit ettiler. İran Gara bölgesinde, şehrinde. Tabi bu vesileyle hain terör örgütünü çok net ve samimi olarak kınadığımızı, bu yapılan ha-, yaptıkları hainliklerinde asla yanına kalmayacaklarını özellikle buradan bir kez daha hem sizlerin hem de bizi ekranları başında izleyen Bursalı hemşehrilerimize ifade etmek istiyoruz. Kıymetli arkadaşlar, yine hem İstanbul Beyoğlu ilçemize hem de İstanbul şehrimize belediye başkanlığı yapmış değerli bir ağabeyimizi, büyüğümüzü, bir İstanbul beyefendisi olan Kadir Topbaş'ı da pazar günü Hakk'a uğurladık. Rabbim mekanını cennet etsin. Sayın Cumhurbaşkanımızın, farklı siyasi parti temsilcilerinin, belediye başkanlarımızın da iştirak ettiği hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde hem de Fatih Camii'ndeki törene bizatihi kendim de katılma imkanına sahip oldum. Kıymetli arkadaşlar, bölgemizi, özellikle bölgemizi etkisi altına alan kar yağışı tüm hızıyla devam ediyor. Bana arkadaşlarım verdiği son bilgiye göre on yedi ilçemizde üç yüz on civarında mahalleye, e, son üç günlük süreç içerisinde müdahalede bulunmuş. Ağırlıklı olarak İnegöl, Mustafa Kemal Paşa, Nilüfer ve Yenişehir'in özellikle yüksek kırsal mahalleleri, beraberinde İznik de aynı şekilde Mustafa Kemal Paşa'da, e, Dağ yöresinde hakeza, e, yine sıkıntılı bölgelerimiz var ama bunun yanında on yedi ilçemizde de farklı bölgeler, bunlar ağırlıklı olan noktalar olduğu için söyleme ihtiyacı hissettim. on yedi ilçemizde de konuyla alakalı Büyükşehir Belediye'miz hamdolsun yeni makine ekipmanımızı da genişletmiştik. E, müdahale ediyoruz bir sürü yere. Ekip arkadaşlarımı da geçen akşam gece on ikide bir sürpriz yapıp şantiyede nöbet değişiminde ziyaret ettik. on iki saat esaslı çalışıyorlar. on iki saatte bir nöbet değişiyorlar. Gece on iki, gündüz on iki. Oradaki arkadaşlarımızla da E, bir araya geldik. yüz yirmi yüz otuz civarında araç e, ve beraberinde yetmiş beş ayrı ekiple e, üç yüz altmış kişilik bir ekip müdahale ediyor. E, yine duruma göre de kiralama yaparak veya farklı makine ekipmanla hayata geçirerek e, müdahale olmaya çalışacağız. Ben özellikle ilçe belediye başkan arkadaşlarımızın da e, veya başkan yardımcılarımızın da konuyla alakalı Ulaşım Daire Başkanlığı'nda ve Genel Sekreterliğimize irtibatlı olmalarını özellikle burada tekrar hatırlatmak istiyorum. İnşallah temennimiz herhangi bir kardeşimizin e, hayatına bir ketkeder gelmeden, bir sıkıntı olmadan inşallah süreci hayırlısıyla tamamlarız. Arkadaşlar, birinci oturumlarda yapıyorduk ama arkadaşlarımız bize ilettiler. Bugün beş tane arkadaşımızın ayın personelleriyle alakalı hediyelerini takdim edeceğiz. Kendilerine teşekkür edeceğiz. Ben kısa kendileriyle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Elif Salar arkadaşımızdan başlıyoruz. Kırsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nde gıda mühendisi arkadaşımız. Kadın kooperatifleri ve üreten kadın dernekleri ile ilgili ihtiyaç analizi ve pazarlama seçeneklerinin belirlenmesi amacıyla paydaş toplantılarına katılarak başarılı bir çalışma yapmıştır. Tek tek ihtiyaçlarını tespit ettik makine ekipman noktasında. Kendilerine bu konuda destek ve katkı verdiğimizi de.
Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin yirmi altı on iki bin yirmi tarihli ve bin beş yüz doksan iki sayılı kararıyla onaylanan Davutdağı Değirmenli Kızık Plan Bölgesinde uygulama imar plan değişikliği kapsamında Şehir Plancıları Odası on on iki iki bin yirmi tarihli ve, e, dilekçesiyle yapılan askı itirazı komisyonumuzca uygun olduğuna, askı itirazında kabul edilen çekme mesafeleri yeniden düzenlenmesi ve sosyal ve kültürel tesis alanını diye yazılı. Burada sosyal ve kültürel ikisi birden olmuyor. Sadece sosyal tesis alanını almasıyla ilgili kararımız mevcuttur. Arz ederim.
Söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Kabul eden arkadaşlar, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.